Değerli seyirciler, bugün sizlere evliyanın meşhurlarından Abdullah Ensari Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz. Hanbeli mezhebinin büyük fıkıh alimi olan bu mübarek zat, 1005 yılında Herat'ta doğdu ve 1088'de 83 yaşında iken yine orada vefat etti. Kendisi hadis ilminde de yüksek derece sahibi olup 300 binden ziyade hadisi şerif ezberlemiştir. Genç yaşından itibaren kendisini tamamen ilme veren Abdullah Ensari Hazretleri geceleri kandil ışığında hadis-i şerif yazardı. Öyle ki yemek yemeye bile vakit bulamaz, annesi ekmeği lokma lokma edip ağzına koyardı. Hadisi şerif toplamak ve ilim öğrenmek uğrunda emsaline az rastlanan bir gayret ve fedakarlık göstermiş, 300 alimden hadisi şerif öğrenmiştir. Tasavvufta da o devrin büyük velisi Ebu'l Hasan-i Harkani Hazretlerinden ilim ve feyiz alıp kemale geldi. İlim tahsilini tamamladıktan sonra kalan bütün ömrünü insanların dünya ve ahiret saadetine kavuşmalar için harcadı. Bir sohbetinde, ey insanlar! Öyle kimse vardır ki ibadet yapar, fakat ibadetiyle kendini beğenip kibir ve ucba yakalanır, böylece felakete gider. Öyle kimseler de vardır ki günah işler, sonra pişman olur, üzülür, Rabbine boyun büküp af diler. Bu hali onun hidayetine sebep olur. Allahü Teala fütursuzca günah işleyip sonra da Allah affeder diyen kullarını sevmez. Günahları küçük görmek kadar fena bir şey yoktur. O halde Müslüman günahın küçüklüğünü değil, kime karşı isyan etmiş olduğunu düşünmelidir buyurdu. Bir günde, kardeşlerim, Allahü Teala'nın dostları dünyaya hiç kıymet vermezler. Dünyalığın olması ile olmaması onlar için müsavidir, eşittir. Zenginlikte sevinmez, fakirlikte de üzülmez ve gam çekmezler. Mal bizatihi kötü değildir. Dünyayı elinizde değil, kalbinizle terk ediniz. Zira dünyanın kendisi değil, sevgisi zararlıdır buyurdu. Abdullah Ensari bir günde şöyle anlatmıştır sevgili seyirciler.
Bir Müslüman rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. Evliyadan bir grup ile oturuyorlardı. O arada gök kapıları açılıp elinde ibrik ve leğen olan iki melek oraya geldi. Önce Resulullah Efendimiz'den başlamak üzere oradaki velilerin önünde durup su döküyor, herkes elini yıkıyordu. Sıra rüya gören o Müslümana gelince oradakiler ibrik ve leğeni kaldırın. Zira o bu taifeden değildir dediler. O kimse bunu duyunca çok üzüldü. Ve hemen Peygamberimizin huzuruna gelip, Ya Resulallah, ben evliya taifesinden değilim ama onları çok seviyorum diye arz edince, Peygamber Efendimiz, kim kimi severse o da onlardandır. Madem ki sen bu kimseleri seviyorsun, öyleyse sen de bu taifeden sayılırsın buyurdu. Bunun üzerine melekler leğenle ibriği o kimsenin önüne getirdiler. O da elini yıkadı. Resulullah Efendimiz daha sonra o kimseye tebessüm ederek, ey filan, bize muhabbet ettikçe sen de bizimlesin buyurdular. Abdullah Ensari Hazretleri diğer bir sohbetinde de, ey insanlar, Allahü Teala'nın en çok sevdiği ibadet Müslümanların birbirlerini sevmeleridir. Bu sevgi zaten imanın da şartıdır. Şöyle ki imanın bildiğimiz belli altı şartına inanan bir kimsenin Müslüman olabilmesi için iki şart daha vardır. Bunlardan biri bu altı şeye ölmeden önce, yani gözden perdeler kalkmadan, hakikat görülmeden evvel inanmaktır. Nitekim Firavun tam bu olacağı zaman Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Fakat kabul olmadı. Çünkü gözünden perde kalkmış, hakikati görmüştü. O Musa Aleyhisselam'ın dediğine değil, kendi gördüğüne inandı. Bunun için geçerli olmadı. İkinci şart, hubbu fillah ve buğdu fillahtır. Yani Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kafirleri de kafir oldukları için sevmemektir. İşte buna el hubbu fillah vel buğdu fillah prensibi deniliyor. Bir Müslüman, bir Müslümana Müslüman olduğu için düşmanlık beslerse, o kişi İslam'ın altı şartına inansa da Müslüman olamaz. Çünkü o Müslümana Müslümanlığından dolayı düşmanlık beslemiştir.
Bunun için kardeşlerim, Müslümanların birbirlerine düşmanlık yapmaları çok tehlikelidir. Bir Müslümanın diğer Müslüman kardeşini çekiştirmesi ve aleyhinde bulunması da olacak şey değildir. Bırakın aleyhinde bulunmayı, bir Müslüman bir yoldan geçerken duvarda mümin bir kardeşinin isminin yazılı olduğunu görse, ona hürmet için elbisesinin önünü ilikleyip öyle geçmesi lazımdır. Çünkü orada Allah'a ve peygambere inanmış mümin bir kişinin ismi yazılıdır. Müslüman her şeyden kıymetlidir buyurdu. Abdullah Ensari Hazretlerinin bu sözlerinden sonra diğer bir sohbetinden de kısa bir pasaj, kısa bir iktibas arz edelim sizlere. Abdullah Ensari bir günde talebelerine şöyle buyurdu. Kardeşlerim, en çok üzüldüğüm şey Müslümanların birbirlerini kırmaları, gönüllerini incitmeleridir. Çünkü kalp kırmak haram olup onu işleyen kişi eğer affedilmezse ateşte yanacaktır. Zira haram ateş gibidir buyuruldu. Elinizi ateşe bir sokun bakalım. Ateşin ne olduğunu o zaman anlarsınız. Hem sonra bu ateş dünya ateştir. Halbuki orada, yani cehennemde öyle bir ateş vardır ki dünya ateşi onun yanında hiç kalır. Öyleyse ey Müslüman kardeşim, şunu iyi bil ki eğer haram konuşursan ateş yemiş olursun. Harama el uzatırsan ateşe el atmış olursun. Harama gidersen ayağını ateşe atmış olursun. Bir insan kendini hiç bile bile ateşe atar mı? Eğer ki biz o ateşi görmüyoruz diyorsanız elbet göremezsiniz. Çünkü o ateş bu gözle görülmez. Bu göz zaten neyi görüyor ki? Sen bu göze aldanma. Bu göze inananlar peygamberimize de iman etmediler. Muhammed Aleyhisselam'a bu göz ile bakanlar onu Abdullah'ın yetimi olarak gördüler ve bu yüzden iman etmediler. Ama ona basiret gözüyle, kalp ve gönül gözüyle bakanlar onu Allah'ın peygamberi olarak görüp imanla şereflendiler. İşte kardeşlerim, bu göz insanı aldatıp büyük felakete düşürür. Kureyş kafirleri Resulullah Efendimiz'e bakıp biz buna mı iman edeceğiz? O da bizim gibi bir insan. O nasıl peygamber olabilir? Kölelerle, hizmetçilerle oturup yemek yiyor. Onlarla beraber namaz kılıyor. Biz ise soylu asil kimseleriz. Ona tabi olamayız dediler. Ve ebedi saadetten mahrum kaldılar.
Abdullah Ensari Hazretleri bir günde talebelerine buyurdu ki, kardeşlerim, Allah'ın kullarından günahkar olanlara sakın kızmayın. Bilakis onlara acıyın. Onların da hidayete gelmeleri için çalışın. Gayret edin. Nitekim Peygamber Efendimiz dünyayı teşrif ettiği zaman hiç kimse Müslüman değildi. Ama o kimseye kızmadı. Tatlı tatlı İslam'ı anlattı. Müşrikler kendisine önce inanmadıkları gibi hakaret ettiler, işkence yaptılar. Ama o bütün bunlara sabredip yine kızmadı ve onlar için beddua da etmedi. Kötü şey de söylemedi. Onlar için söylediği tek şey, bilmiyorlar. Bilseler de böyle yapmazlardı ya Rabbi. Kavmime hidayet ver demekten ibaretti. Kardeşlerim, Allahu Teala bize lütfetti, ihsan etti. Ehli sünnet bir Müslüman olarak yarattı. Bu bir şanstır. Ama bu şansa sahip olmayan kimseye kızmak doğru olmaz. Acımak lazımdır. Çünkü bilmiyor. Bilmeyene kızılır mı? Ona acımak ve İslam'ı anlatmak lazımdır. Ama nasıl? Tatlılıkla, güzellikle, kalbini kırmadan, incitmeden ve fitne fesat çıkarmadan. Biliniz ki bir insanı ateşten kurtarmak, dünyayı kurtarmak gibi sevaptır buyurdu. Abdullah Ensari Hazretleri ömrü boyunca insanlara böyle güzel nasihatler yaparak nice kimselerin hidayete gelmelerine sebep olmuştur. Cenab-ı Hak bizleri bu büyük zatın şefaatine kavuştursun diye dua ederek bugünkü sohbetimizi noktalıyoruz.